Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir bir kahve yayınına hoş geldiniz. Umarım iyisiniz. Evet bugün ne konuşacağız? Ee, dolar fena halde artıyor biliyorsunuz. Dövizün de Türk lirasının değer kaybetmesi, ekonomideki bu çalkantı her gün biraz daha yoksullaşıyoruz. Bu sadece bir her ne kadar bize görüntü olarak baktığımızda TL'nin değer kaybı olarak yansısa da yani o anlık bir Tepki o anlık bir şey olarak baksak da çok derin anlamları var bunun biliyorsunuz. Türkiye'nin çok ciddi bir borcu var ve her dövizin artmasıyla birlikte biraz daha yoksullaşıyoruz demektir. Bu sadece bireysel yoksullaşma da değil, bir anlamda ülke bütünüyle yoksullaşıyor. Şimdi biraz şeyi konuşalım diyorum bugün. Ee, yoksulluk giderek artıyor. Bu böyle hani anlık bir kriz 2001'deki veya 94'tekine benzer anlık geldi vurdu sonra toparlandı gibi bir kriz değil. Bu böyle dalga dalga yayılan ve kalıcı hale gelen aynı zamanda da çok uzun yıllar etkisini sürdürebilecek bir e, sonuç doğuruyor bir anlamda. O da şu toplum giderek yoksullaşıyor, giderek bu hem işsizlik, hem işletmelerin kapanması, hem işte dövizin artmasıyla beraber e, yatırımın olmaması, faiz meselesi, dış borç alınırken yüksek faiz verilmesi ve bizim her dövizin artmasıyla beraber günde birkaç milyar TL daha da fazla belki 10 milyara yakın borcumuzun artması demek. Bu anlama geliyor ve bunun bize yansıması, topluma yansıması. Peki biraz şunun üzerine kafa yormak istiyorum. Siz de biraz eşlik ederseniz bu kafa yorma kısmında belki bir konuya dikkatimizi çekmiş oluruz. Yoksulluk Artan yoksulluk giderek yaygınlaşan ülkede kalıcı hale, hale, hale gelen bu yoksulluğun siyasete nasıl etki edeceği? Nasıl etkileyecek siyaseti mesela? Sadece siyaseti derken çok yüzeysel bir şekilde bakıyoruz. Kendimi de katıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın böyle bunu başkasına söylüyormuşum gibi değil. Acaba yoksulluk arttığında işte iktidarı değiştirecek bir tepki ortaya çıkar mı? Acaba yoksulluk, işsizlik arttığında insanlar artık yeter artık gına geldi derler mi? bir iktidara yönelik bir tepki oluşur mu? Buradan siyasi düzen, siyasi yapı, ülkedeki yönetim değişir mi? E, çerçevesinde bakıyoruz meseleye. Ben bunu biraz daha derinle doğru inmek istiyorum müsaade ederseniz. O da şu, yoksulluk aslında Türkiye'nin siyasetini nasıl etkileyecek üzerine biraz konuşalım. Çok gözümüzden kaçırdığımız bir şey var. Şimdi Daran Acemoğlu'nun da çok sıklıkla dile getirdiği ve dünyadaki birçok önemli ekonomistin de savunduğu bir görüş var bu konuda. Ee, ekonomik refahın artması için demokrasinin olması gerekiyor, hukukun olması gerekiyor, özgürlüklerin olması gerekiyor. Daha doğrusu kurum, bu değerlerin de sadece olması da yetmiyor, kurumsallaşması gerekiyor. Yani kalıcı hale. Eğer bu değerler bir ülkede hem kültür olarak hem de kurumsal yapı olarak varlığını güçlendirirse, yani demokrasi, yani özgürlükçü, yani eşitlikçi, yani bağımsız yargının olduğu hukuk devleti olma özelliği, kurumsallaşması güçlendikçe hem toplum gelişir, toplum ilerler, o ilerlemeyle beraber ekonomik refah da yükselir. Toplumun ekonomik refahı yükseldikçe demokrasi olan inancı artar, böyle bir at başı giderler diye. Bu dünyada geçerli bir ekonomik görüştür. Yani önemli, dünyanın ta Yunan felsefesinden beri savunulan bir şeydir. Bu ta o yani Yunan felsefesi dediğim çok eski çağlardan beri tartışılan bir şeydir. Yani demokrasi olacaksa o mutlaka yoksulluğun olmaması gerekiyor diye. Şimdi, peki bunun bir ters şeyi de var, görüşü de. Yani ters dediğim, bunun için tersten yorumladığımızda eğer bir ülkede yoksulluk artıyorsa o ülkede de demokrasi işleyemez hale geliyor. Yani artık toplum demokratik kültürden de uzaklaşıyor demektir. Çünkü birinci öncelik ekmek, birinci yani bir insanın geçimi, evini geçindirmek, çocuğuna bir lokma ekmek götürmek, birinci öncelik olduğunda o ülkede ve bu insanların sayısı çoğaldığında o ülkede demokrasi kurumsal olarak işleyemez hale geliyor hani biz konuşmalarımızda sık sıkla vurguluyoruz ya çürüme dediğimiz. Aslında bu yoksullaşma çürümenin diğer bir adıdır. Çürümek demek şu, yoksullaşmak beraberinde değersizliği getiriyor. Yani yoksul bir insana dürüstlükten bahsedemeyiz. Yoksul bir insana adaletten, demokrasiden, özgürlükten bahsedemeyiz. Ekmek bulamayan bir insana ama bizim demokrasimizde de çok büyük sorunlarımız var diyemeyiz. Ekmek bulamayan, Evine ekmek götüremeyen, çocuğunun bir ihtiyacını gideremeyen bir insana layıklık tehlikede konuşması yapamayız. Yaparsak kovarlar bizi. Çünkü insanlar orada değiller. Çünkü insanlar değerlere bakmazlar. Tamamen o anlık, o anlık, o, o anlık dediğim içinde bulunduğu yoksullukla beraber sadece o psikolojiye teslim olurlar. Şimdi bugün sevgili Can Selçuk'u internet kendi Twitter sayfasında paylaşmıştı biliyorsunuz. Türkiye Raporu.com'da anket paylaşıyor. Sıklıkla yaptığı, hemen hemen her hafta, her ay yaptığı anketleri paylaşıyor. Orada bir sayfa paylaşmıştı, dikkatimi çekti. Mesela sormuşlar, sizce Türkiye'nin en önemli sorunu nedir? Diye topluma sormuş Can. Ekonomi diyenlerin oranı 33.9. İşsizlik diyenlerin oranı %19.5, diğer diyenlerin oranı kendince %13.9, terör diyenler 5.7, kötü yönetim diyenler 4.6, eğitim sistemi diyenler 4.2, virüs diyenler 4.2, siyaset diyenler 2.8, adalet diyenler 2.8, geçim sıkıntısı diyenler 2. Böyle devam ediyor. Şimdi buradan bize ne çıkıyor? Şu çıkıyor. İnsanların zihni artık kilitlendi ekonomiye. Mesela Türkiye'de şu anda eğitimin çok kötü olduğunu düşünenlerin oranı gerçekten yüzde dört mü sizce? Hayır. Bence insanların önemli bir... Ama artık eğitimi düşünemeyecek durumda. Ya da adaletin yokluğundan şikayet edenlerin oranı sadece 2.8 mi mesela? Adaleti sorun olarak görenler. Hayır. Ama bütün aklı fikri artık o insanların geçim derdiyle meşgul olduğu için adaleti dert edinecek, onun üzerinden bir hayat tasavvur edebilecek bir imkan kalmadı. Peki bu bize neyi gösteriyor? Şimdi Türkiye çok uzun yıllar demokrasiye dönememe ihtimaliyle karşı karşıya kalıyor bu yoksulluğun artmasıyla beraber. Çünkü yoksulluk yarın bir iktidarın değişimiyle beraber ortadan kalkabilecek bir şey değil. İktidar gelecek. Ortada olan yeni diyelim ki bir iktidar değişti. Böyle bir ihtimal var. Ortadaki var olan enkaz korkunç bir şey. Bıraktığı enkaz. Ya insanların ruhunu çürütmüş hale getirecek bir anlamda. Değerlerden koparmış. Ee, mesela dürüstlüğü artık umursamaz hale gelmiş olacak. Adaleti umursamaz hale gelmiş olacak. Ekonomi şeyi e, liyakatin olmaması mesela artık o. Onu tartışamayacağız. Biz de mesela diyelim ki bir süre sonra demokrasi artık insanların, ya saçmalama kardeşim biz ekmek bulamıyoruz, sen demokrasiden bahsediyorsun noktasına doğru gideceğiz. Ve bu kalıcı bir kültür haline alacak. Ve uzun yıllar. Bu sadece dediğim gibi bir iktidar değişimiyle ortadan kalkabilecek bir şey değil. Toplumsal anlamdaki çürüme, yoksullukla beraber her geçen gün biraz daha artıyor. İktidar değiştiğinde mesela diyelim ki yarın iktidar değişecek. Bu şu anlama gelmiyor. Ertesi gün demokrasi gelecek. Hayır. Eğer bir ülkede kurumlar yoksa toplum demokratik kültüre e, kültür seviyesi yüksek değilse mesela adalete olan açlık adalete olan önemin farkında değilse o toplum o hale gelmiş çünkü artık. Çünkü gündeminden çıktı o. Yetişme tarzı, kültürü içinde bulunduğu o yoksulluk bütün bu değerleri onun hayatında etkisiz, anlamsız hale getirdi. Şimdi bu toplumun talebiyle siyasetin arzı arasında korkunç bir şey çıkıyor. Şimdi siyaset bu sefer toplumun talebine göre şekillenmeye başlıyor. Toplum çünkü artık adalet istemiyor. Onun için sesini yükseltmiyor. Demokrasi için sesini yükseltmiyor. Layıklık için sesini yükseltmiyor. Özgürlük için sesini yükseltmiyor. Liyakati uygula diye sesini yükseltmiyor. Peki ne yapıyor? Ekmek bul bana diyor. Bana ekmek, bana iş, bana ekonomiyi güçlendir. Peki sadece ekonomiyi konuşarak mı bir ülke ayağa kalkabilir? Ben buna ihtimal vermiyorum. Çünkü bir ülke toplum bütün değerlerini savunarak birbiriyle olan irtibatı, ekonomi olmazsa ekonominin nasıl şey, demokrasi olmazsa ekonominin nasıl çöktüğünü bilecek, adalet olmazsa adaletin niçin bir ülkenin en temel değeri olduğunu kavrayacak o toplumsal çoğunlukla ilgili bir şey. Ve biz bunu kaybediyoruz uzun yıllar. Peki sonra demokrasiye dönmek bütün epeyce bir imkansız hale geliyor. Çünkü biraz önce söylediğim, Daran Acemoğlu'nun kitabında da var bu. Birçok ekonomistler de bunu söylerler. İyi bir ekonomi ancak güçlü bir demokratik kültürün olduğu toplumlarda kurulabilir. Peki şimdi yoksullukla beraber toplumdaki demokratik kültür kayboluyor. Aynı zamanda adalet duygusu da yani adalet talep etme duygusu da kayboluyor. Aynı zamanda liyakati talep etme duygusu da kayboluyor ya. Şimdi bir tarafta yoksullaşmış, sadece ekmeğini, geçimini birinci dert haline gelmiş bir toplum var. Bu tarafta demokratik kültürden bütünüyle uzaklaşmış bir devlet yapısı var. Bu devlet yarın yeni bir iktidar geldiğinde demokrasiyi uygulamaya başlayayım dediğinde çatışma çıkıyor. Toplum ülke yönetilemez hale geliyor. Demokrasiler toplumdaki Kültürün yükselmesiyle beraber ülkelerde demokrasi yükselir. Muhtemelen beni dinleyenler, arkadaşlarımızın içerisinde aklına zihnine şöyle bir soru gelenler de vardır. Ama Levent Bey veya işte abi bu Erdoğan'dan önce de ekonomi kötüydü. Peki demokrasi vardı da niye ekonomi kötüydü? O zaman adalet vardı da niye ekonomi kötüydü diye sorular vardır muhtemelen. Ee, şunu söyleyebilirim. Türkiye'de hiçbir zaman gerçek bir demokrasi olmadı. Türkiye'de hiçbir zaman bağımsız yargı olmadı. Türkiye'de hiçbir zaman eşitlik olmadı. Türkiye'de hiçbir zaman özgürlükçü bir laiklik uygulanmadı. Peki hiç demokrasi yoktur anlamına gelmez bu söylediğim. Şöyle gözünüzde canlandırmanızı isterim. Demokrasi 100 barem alın. O 100 barem diyelim ki Türkiye'de demokrasi o 100 üzerinden 40. Danimarka'da 70. Norveç'te diyelim ki 100 üzerinden 80. Yeni Zelanda'da 100 üzerinden 85. Anlatabiliyor muyum? Orandır. %100 bir bütün demokrasi. Evet burası demokrasidir, burası değildir diyebileceğimiz bir tablo yok. Çeşitli nedenlerle, çeşitli etkenlerle, toplumun kültürüyle, refleksiyle o oran bazı ülkelerde 40'larda, bazı ülkelerde 30'larda, bazı ülkelerde 80'lerde, bazı ülkelerde 90'larda. Yani 100 üzerinden. Türkiye'de diyelim ki Tayyip Erdoğan öncesi 100 üzerinden 30'lardaydı, 40'lardaydı demokrasi ama yetmiyordu bizim ekonomimizi artırmaya. Ancak bir bir düzeyde tutmaya yarıyordu kültürde. Orta sınıf dediğimiz orta sınıfın büyümesi yani e, piramidin ortasının geniş olması, yukarı biraz sivri, alt daha da dar. Anlatabiliyor muyum? Ortanın geniş olduğu demokrasi böyle ülkelerde genişliyor. Piramit böyleyse geçmiş olsun o ülkeye. Veya o ters de olabiliyor. O yüzden demokrasinin gelişebildiği ülkelerde piramit altı dar. Üs ortası böyle genişliyor. Yukarı doğru tekrar dar. Şimdi orta sınıfın olduğu ülkelerde yani re ekonomik refahın toplumun geniş kesimlerini etkilediği ülkelerde demokrasi kültür halini almaya başlıyor. O insanlara değerleri konuşabilir hale geliyorsun. Adaletin ne kadar önemli olduğunu anlatabiliyorsun ve o da dinleyebiliyor. Liyakatin ne kadar önemli olduğunu anlatabiliyorsun. O da dinleyip ve kabullenebiliyor ve ihtiyaç haline getiriyor veya o talep etmeye başlıyor ya da eşitliğin ya da özgürlüğün nasıl bir rekabet ortamı doğurduğunu ve o rekabetin aslında nasıl bir yarış getirdiğini, o yarışın nasıl bir ülkeyi kalkındıracak, iyi işlerin çıkmasına neden olduğunu da beraberinde getiriyor. Şimdi buradan baktığımızda en büyük kaybımız yoksullaşan toplum demokratik kültürden uzun bir süre uzaklaşıyor. Şimdi o toplumun tekrar yeniden Mevcut bugünkü haline gelmesi belki 30-40 yılımızı alacaktır eğer normal kesintisiz bir süreç yaşarsak. Peki şimdi ekonomistlere sordum bunu Daren hocam oğlunun kendisine de sordum pek cevap alamadım ama bu soruyu mesela şöyle bir soru var o zaman demiştim ki Daren Bey'e bir toplantıda siz diyorsunuz ki ekonominin güçlenmesi için güçlü bir demokrasiye ihtiyaç var, güçlü kurumsal yapılara ihtiyaç var, bağımsız yargıya ihtiyaç var, eşitliğe. Peki bütünüyle demokrasisini, bütünüyle kurumsal yapılarını kaybetmiş, demokratik kültürünü, toplumdaki demokratik kültürünü kaybetmiş bir toplum nasıl çıkacak oradan? Çünkü orada demokrasi uygulayamıyorsun. Yarın geldin, e ben mesela diyelim ki yarın işte Ekrem İmamoğlu ya da diyelim ki Mansur Yavaş veyahut Meral Akşener Cumhurbaşkanı oldu. Hadi demokrasiye dönüyoruz dediğinde öyle olmuyor ki demokratik kültürün zemini olması lazım. Toplumsal anlamda toplumun da ona hazır olması lazım ama toplumda yok. Toplumun tek derdi şey. Ekmek. Böyle durumların şöyle bir tehlikesi var. Çok büyük tehlike. Bütün ülkelerde bunu çok sık mesela Irak'ta bunu görüyoruz, Suriye'de, Lübnan'da, Mısır'da belini doğrultamamalarının nedeni sadece yönetimim olması değil. Yönetim değiştikten sonra da o kültür kaybolduğu için bel doğrultulamıyor artık. Yani demokrasiyi mi önce kuracağız? Önce yoksulluğu mu azaltacağız? Sarmalına takılıyor o ülke. Önce nasıl kuracaksın demokrasiyi? Yok re ekonomik refahın olmadığı yerde demokrasi olmuyor. Peki ekonomik refahı artırmak için de demokrasi olmazsa olmuyor. Şimdi böyle bir yumurta mı tavuktan çıktı, tavuk mu yumurtadan çıktı tartışması başlıyor burada. Yani ekonomik refah olmazsa toplum değerlere sahip çıkmıyor. Peki toplumun değerlere sahip çıkmadığı bir ortamda değerlerin egemen olduğu bir siyaseti nasıl kuracağız? Bu bütün ülkelerin önünde büyük bir sorun olarak ve bir Evet, circle derler ve dönüp duruyor. Bir türlü çözüm bulamazlar. Peki böyle durumlardaki en büyük tehlike nedir? O da şu. Denize düşen yılana sarılır dediğimiz yoksullaşmış bir halk, değerlerinden uzaklaşmış bir toplum, ekmeği sadece işini, ekmek bulmayı birinci öncelik olarak görmüş bir toplum çok çabuk yılanlara sarılabiliyor. Çünkü çok çabuk istismar edilebiliyor, çok çabuk kandırılabiliyor. Megafonu kim ele geçiriyorsa o duygusu üzerinden çok çabuk o toplumları dikkatini çekebiliyor. Yani mesela diyelim ki değerleri savunan siyaset varlığını kaybediyor. Değerler üzerinden güçlü bir ülke, demokrasi, eşitlik, adalet vurgusu yapan siyaset karşılık bulmuyor. Şimdi duyuyorsunuzdur değil mi çok sıklıkla? Abi ekonomi çok kötüyken başka konular tartışmayın halkın günde sadece ekonomi. Tam da bunu söylüyorum işte. Aslında sadece ekonomiyi konuşmak halkın geldiği o mecburi çürümeyi yoksullaşmak anlamında konuyorum. Mecburi çürümeye de bir anlamda teslim olmaktır. Peki öbürünü konuştuğunda halk duymaz hale geliyor. Asıl açmaz giderek bu. Siyasetin de bu açmazı var. Şimdi dikkat et mesela diyelim ki Kemal Bey CHP lideri demokrasi dediğinde duyan olmuyor. Ama Meral Akşener gidip de birinin bir yoksulluğunu ekranlara yansıttığında herkesin gözü fal taşı gibi açılıyor. Bu aslında bizim giderek değerlerimizden vazgeçtiğimiz, öyle bir topluma dönüştüğümüz ve çok uzun yıllar tamir edilmeyecek ve buradan en büyük korkum dediğim gibi denize düşen yılana sarılır misali akıl almaz bir yönetime sarılmak, akıl almaz bir siyasete teslim olmak. Mesela şiddeti veyahut lümpenliği, kavgayı, çatışmayı, kabadayılığı daha da ön planda tutan siyaset böyle imkan durumlarda daha fazla kazana, daha kazanması daha kolaylaşıyor. Öbür diyelim ki daha aklı başında, daha kibar, daha efendi, daha sakin siyasetçi doğası gereği e, ekmeği tek öncelik, işçi işi, yoksulluğunu gidermeyi tek öncelik olarak gören vatandaşın dikkatini çekmeyi başaramıyor. Çünkü hamaset yapamıyor. Çünkü popülizm yapmak istemiyor. Gerçek bir siyaset yapmak istiyor ve bunun sonunda ülkeler genelde bu tür otoriter yönetimlerden sonra daha berbatına mahkum oluyorlar. İşte... Mısır müb mübarek var 30 yıl boyunca diktatörlükle yönettiği ülkeyi gittikten sonra Sisi'ye kaldı mesela. Lübnan toparlayamıyor. Irak şimdi gidiyorsunuz toplum diyor ki keşke Saddam olsaydı. Niye Saddam olsaydı diyorsunuz? Çünkü herkes artık bir Saddam diyorlar. Eskiden bir tane öyle duymuştum bir Iraklı'dan. Eskide eskiden bir tane Saddam vardı. Şimdi herkes Saddam. Yani elinde güç olan herkes Saddam diye. Bu o yoksullaşmanın nedenidir ve bizim için de en büyük tehlike bence bu. Bu sadece bir iktidarı götürüp götürmeme değil. Yani Türkiye'deki yoksulluğun artması, işsizliğin artması, ekmek ihtiyacının artması, insanların giderek de ekonomik anlamda köşeye sıkışması sadece bir iktidarı götürüp götürmeme meselesi değil. O ülkenin demokrasisini de, hukukunu da, özgürlüğünü de, eşitliğini de bütünüyle yok ediyor ve bir sarmala giriyoruz. Hani hep bana dersiniz ya abi sen Norveç'te mi Norveçlisin, kendini Norveç'te mi gibi hissediyorsun da böyle konuşuyorsun diye itirazlar alıyorum bazen. Böyle işte. Norveç niye Norveç diyorsunuz? Çünkü Norveç'te ekonomik refah olduğu için insanların derdi adalet. Veya adaletteki en küçük eksiklik gözlerine batıyor. Ya da diyelim ki demokraside en küçük bir en küçük bir sapma hemen gözlerine batıyor. Bizde bizde bizim derdimiz ekmek olunca yani bizim gibi ülkelerin derdi ekmek olunca demokrasi tamamen ortadan kaldırsam bile görmüyor. Diyeceğim bu kadar. Yani aslında özetim şu. Yoksulluk çürümenin diğer adıdır. Yoksulluk arttıkça Türkiye'nin en temel değerleri umursanamaz hale geliyor. Sonra iktidarlar gittiğinde o kurumsal yapıyı kurmak için ekonomik refaha ihtiyaç var. Fakat demokrasi olmadığı için ekonomik refah sağlanamıyor ve buradan ülkeler kolay kolay belirli dağıtamıyor ve ben bu dövizin artması, işsizliğin artması, yoksulluğun artmasının Türkiye'nin demokrasisine çok büyük, kalıcı bir tahribat yarattığını, mesela sadece sadece bir günlük yoksullaşmamız, üç günlük ekmek bulamamamız değil, zihnen o korkuyla, o endişeyle, o, o güvenlik, o var olma savaşıyla bütün değerlerimizden vazgeçen bir toplum haline dönüşüyoruz. Ve bu çok uzun yıllar tamir edilemez, altından kalkılamaz bir yaraya dönüşüyor. Her üç gençten birinin işsiz olduğu bir ülkede demokrasiden bahsetmek lüks haline geliyor. Her üç gençten birinin işsiz olduğu bir ülkede, adalet de yokmuş dediğinde böyle işte bu çıkıyor. Ya da her 45-50 milyon insanın yoksulluk sınırında sınırın altında yaşadığı bir ülkede özgürlükler kısıtlandı. Bağımsız medya yerle bir edildiğini çok dar bir kesimin ilgilendiği çok böyle lüks, şatafatlı bir talep olarak kalıyor ne yazık ki. Ve o o anlayışın ürettiği siyaset mevcut yapının da daha kötüsü oluyor. Umarım Türkiye bu daha da kalıcı hale gelmeden bu yoksulluk toplumu daha da çürütecek bir böyle bir şey kaplayıcı bütünlükçü bir hastalığa dönüşmeden demokratik kültürü bütünüyle Türkiye'den uzaklaştırmadan toplumdan bütünüyle uzaklaştırmadan Türkiye bir an önce bu yolundan döner ve gerçek bir demokrasiyi, gerçek bir hukuku, gerçek özgürlükçü bir laikliği, eşitlikçi bir anayasasını yeniden kurabilir yeniden yeniden toplumu düzelebilme ihtimali olan, gelişmiş bir ülke olacağız umudunu taşıdığı bir topluma döner ki benim en büyük korkum toplum giderek artık düzelme ihtimalimiz kalmadı duygusuna teslim oluyor. Burası artık düzelmez. O duygu çok kötü bir duygudur. Aman, aman kapılmayın ona. Düzelir. Eninde sonunda düzeltiriz. Eninde sonunda uğraşırız. Eninde sonunda burası tabii ki olur ama zor olur ama çetin olur ama meşakkatli olur ama çok emek gerektirir çok çaba gerektirir. Aman aman buna teslim olmayın. Bu buna teslim olmak demek ölmek demek, buna teslim olmak demek çürümek demektir. Benden bu kadar. Bu haftalık umarım verimli bir sohbet olmuştur. Umarım bir yarar alırsınız bu sohbetimizden. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinize sağlıklı, huzurlu, keyifli bir hafta diliyorum. Keyfi fazladan söylemiş oldum. Sağlıklı ve huzurlu keyfin olmayacağını biliyorum çünkü. Sağlıklı, huzurlu, ailenizle beraber ağız tadıyla geçirdiğiniz bir hafta diliyorum.